Erkeklerde görülen saç dökülmesinin en önemli sebebi genetik saç dökülmeleridir. Bu genellikle ergenlik çağından itibaren dolaşımda testosteron, dihidrotestosterona dönüşmesiyle birlikte kıl köklerinde bu hormonun yapışabileceği kilit alanlar genetik olarak aktarılmakta ve kıl köklerini inceltip zayıflatıp daha sonra da kalıcı dökülmeyle sonuçlandıran bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. E, genetik saç dökülmeleri karşımıza farklı şekillerde çıkabilir. Bu e, erken yaşlarda başlayabilir. on sekiz yaşları gibi, on altı on sekiz yaşları gibi veya daha geç yaşlarda da başlayabilir. Zaten yetmiş yaşına gelmiş erkeklerin yaklaşık yüzde yetmiş sekseninde biz bir şekilde genetik saç dökülmelerini görmekteyiz. Bu dökülme süreci birdenbire patlayıcı olabilir ki bunu biz erken yaşlarda bu şekilde görüyoruz. Ama daha ileri yaşlarda daha çok böyle incelme, zayıflama, daha sonra kalıcı kayıplar şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu süreç içinde kıl kökleri damar yapılarını ve enerjilerini kaybedip programlanmış hücre ölümüyle sonuçlanıp kellikle sonuçlanıyor.